Narlarımız evet bu şekilde ayıklandı. Nar kabukları. Bunlar nar taneleri. Narlarımızı çiğnemeye başlıyoruz. Çuvala koyduk. Ve tamamen doğal olmak üzere nar suyu. Ablam nerede çekiyor? Çekeceğiz. <laughs> Şu an köpüklü köpüklü çekebiliyorum, dumanlı. Kazanın içinde nar sularımız kaynamaya hazır bekliyor. Bunlar büyüyünce mut nar ekşisi olacak değil mi? Nar suyumuz kaynıyor. Köpüğünü alacağız. Dumanlardan neredeyse görünmüyor. Evet, artık ekşimiz oluşmaya başladı. Hala rengi kırmızı ama kaynıyor. Yanacağım. Kavurma işlemi yapıyoruz. Değil mi? Akşam karanlığı oldu, hala kaynatmakla uğraşmaktayız. Artık köpürüyor, son aşamaları gelmek üzere. Tamam, kavur önce taşacak.
Taşma ihtimali var. Çok güzel görünüyor. Süzüldü, iş tamamlandı. Kıvama geldi. Ama işleri hala bitmedi. Soğuması lazım, tekrar süzülmesi lazım. Şişelere dökülmesi lazım.